Bugün ekmeğimiz, ekmek, ekmeğimiz ve güvenliğimiz Rusya dostluğuyla buluştu. Ve dışarıdan alacaksın. Peki dışarıdan neyle alacağım? Borçlanarak alacaksın. Peki borcu ne, nasıl ödeyeceksin? Vücudunu satacaksın. Kamu iktisadi teşekküllerini satacaksın. Topraklarını satacaksın. Ormanlarını vereceksin. Kıyılarını vereceksin. Yani bir nevi Türkiye ekonomisini fahişeleştirdiler. Vücudunu satan bir ekonomi noktasına getirdiler. Şimdi buradan ki ihtiyacı var. Hem Rusya ekonomisinin hem Rusya'nın Ukrayna'dan, Kırım'dan Amerika'nın Rusya'ya yönelttiği tehditlerin, bize benzer tehditler, aynı zamanda Rusya'nın içindeki Çeçen terörünün desteklenmesi vesaire. Burada ekonomide ve güvenlikte Türkiye'nin ve Rusya'nın çıkarları, menfaatleri, başıdik yaşama ihtiyaçları, ekonomilerini geliştirme ihtiyaçları birleşiyor, birleşiyor. Bu çok önemli. Bunun için Vatan Partisi çok kararlı bir biçimde e, heyetler gönderdi Rusya'ya. Ondan sonra e, şimdi bütün ayrıntısıyla açıklamıyorum ama son günlerde bizim isteğimiz üzerine tekrar Rusya'dan heyetler getirdik. Bunu e, Tayyip Erdoğan yönetimiyle e, çeşitli e, gayri resmi vesaire görüşmeler e, sağladık ve bunun sonucu olarak şimdi olumlu gelişmeler başladı. Bu e, Rus uçağının pilotunu öldüren Alparslan Çelik'in tutuklanması ve çok çok önemli, sağlıklı Rusya-Türkiye ilişkileri açısından yeniden bir dönüm noktası, bir başlangıç diyelim.
Alparslan Çelik'in tutuklanması dönüm noktası.
Ve hem bu konuda Rus devletiyle görüşüyoruz, Putin'in çevresiyle, Rus devletiyle görüşüyoruz. Oradan <clears throat> bir takım yetkili şahısları Türkiye'ye davet ettik ve <clears throat> Türkiye ile de temaslarını sağladık. Aynı zamanda Türkiye yönetimiyle de e, onlar tabii durumu bizden çok daha iyi biliyorlar. Yani e, ekonomideki ve güvenlikteki ihtiyaçları ve zorunlulukları bizden da, da üstü, Türkiye yönetimleri için bu şeyin, dinamitin üzerinde yaşıyorlar. Çok daha iyi görüyorlar. Onlarla da görüşüyor ve onlara da anlatıyoruz ve pratik, sırf laf üretmiyoruz, pratik çözümler üretiyoruz.
Bu kadar açık ve net.
<clears throat> Şunu söyleyeyim, yarın Aydınlık
E, gazetesinde evet.
alırsa Aydınlık Gazetesi'ni
Önemli bir analiziniz olacak sanıyorum.
izleyicilerimiz orada e, şimdiden müjde diyeceğim bir, yani e, bu ilişkilerin, Rus-Türk ilişkilerinin gelişmesinde önemli gelişmeler var ve e, ilk defa Türkiye'de önemli bir haberi yarın Aydınlık'tan okuyacaklar e, izleyicilerimiz.
Evet. Aydınlık'tan okuyacak.
Aynı zamanda benim bu konudaki bir e, tahlilimi de okuyacaklar ve orada söz veriyoruz. Bütün halkımıza, Türkiye'ye söz veriyoruz. Rusya kapısını açacağız.
Tekrar ediyorum, Vatan Partisi olarak söz veriyoruz. Rusya kapısını açacağız. Göreceksiniz, açacağız. Nasıl ekmeğimiz ve güvenliğimiz Rusya dostluğuyla buluştu. Bunları kararlı ve cesur bir şekilde atmamız gerekiyor. Vatan Partisi bu çalışmaların içindedir ve yarın Aydınlık'ta da, Aydınlık Gazetesi'nde de çok önemli bir bilgiyi, haberi e, Türkiye kamuoyu öğrenmiş olacak, basın da öğrenmiş olacak.
Atmamız gerekiyor. Basında öğren
Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü de sağlanır. Ama siz gider Amerika'nın, affedersiniz, kucağına oturursanız, orada ondan sonra Rusya'yı karşı tarafa iterseniz, ondan sonra o, o, oturduğunuz kucaktan da aa gördünüz mü bak işte e, Ermenistan'ı bilmem ne falanca destekliyor falan gibi şikayetlerde bulunursunuz. Bölge ülkesi olmasının bilincinde olur. Bölge ülkeleriyle ve Rusya ile işbirliği konusunda kararlı, akıllı bir siyaset izlerse Amerika Türkiye'yi sayar. Bakın, bu benim burada önerdiğim siyaset Amerika'yı da yola getirir. Rusya ile Türkiye işbirliği yaptığı zaman Amerika bu işbirliğinin karşısında şapkasını çıkarır. Ve Amerika ile ilişkilerimiz de normalleşir. Ee, enerjide işte kinetik enerji, potansiyel enerji diyoruz. Yani bir saklı, gizli depodaki enerji var. Bir de onun e, aktif hale getirilmesi var. Siz Türkiye'nin ittifak potansiyelini, yani depoda duran o birikimi, ittifak imkanlarını kullanmadığınız zaman o çöp olur. Herhangi bir yiyeceği de, değil mi? <laughs> Bıraktınız, bir müddet sonra olur, çürür gider. Ama kullandığınız zaman da o bir işe yarar. Onun için Vatan Partisi'nin siyasetleri Türkiye'nin ittifak birikimini, ittifak gizil gücünü, saklı gücünü hayata geçiren, değerlendiren, aktif şekilde e, harekete geçiren politikalardır. E, Ermenistan, ben buradan Türkiye kamuoyuna seslendim ama e, Rusya ile Vatan Partisi arasındaki görüşmelerde de, o görüşmelere diyelim Moskova'ya dört kişilik bir heyet gönderdik.
politikalardır. Görüşüyorlar. Onlarla tamamlayalım isterim. Buyurun. Bir kez daha hatırlatalım.
Üç komutanımızı hava kuvvetlerinden, efendim kara kuvvetleri ve deniz kuvvetlerinden üç general amiralimizi, eski tabii emekli general ve amirallerimiz gönderdik. Bir sivil Yunus Soner de o heyetin içindeydi. Rus, Rusya'ya gönderdik. Orada görüşmelerde veya Rusya'dan yakında e, çok e, bir hafta on gün evvel Türkiye'ye e, Rus devletinin yetkilendirdiği yüksek düzey e, şahsiyet geldi. Rus devlet adamları Rusya'nın ekonomik çıkarlarının ve güvenlik çıkarlarının Türkiye ile stratejik düzlemde birleştiğini söylüyorlar. Bu çok önemli. Diyorlar ki Türkiye bizim için stratejik bir dost.
Peki.
Ve Türkiye'de Türkiye'de bakın Putin onu söylüyor.
Son bir cümle lütfen.
Türkiye'de biz bağımsız, başı dik, Atatürk dönemine benzeyen Atatürkçü bir yönetim istiyoruz. Çok önemli. Bu Putin bunu açıkça da söyledi.
Onun mesajını veriyorlar.
Evet.